Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Kim Min-jae olsaydı bu takımda o zaman bambaşka bir şeyden bahsedebilirdik. Yani Szalai'nin, Kim Min-jae'nin beraber olduğu durumda şimdi
Geleceğe yönelik hayaller konusunda mı?
yani muazzam bir tablo olurdu. Geçen seneki takımda Kim Min-jae'nin oynadığı futbolu düşününce bu sezon Napoli formasıyla izlediğimizde hocasının da açıklamaları var.
Evet, yani inanılmaz bir oyuncu diyor kendisi için.
İşte o serbest kalma bedeli olmasaydı yani bambaşka bir senaryo olurdu. Fenerbahçe'nin işte Perez'in sakatlanması biraz bunda doğurdu. Kim Min-jae kalsaydı şu an çok değişik bir anlayıştan bahsedebilirdik bence.
O zaman sorayım hemen, hangi isimler öne çıkar? Son sorum olsun Fenerbahçe ile ilgili de.
Yani İrfan Can Kahveci rotasyon olacağını biliyor dedi hoca ama kendisi için mi yoksa diğer takım arkadaşları için mi? Oynarsa tabii ki İrfan Can diyorum. Pedro tabii ki son maçta yedekti. Pedro'nun oynaması durumunda Pedro'nun önemli etki yapacağını düşünüyorum. Ve özellikle savunmada Gustavo Henrique'nin kritik olduğunu düşünüyorum. Hem Beşiktaş maçında hem birçok büyük maçta savunmayı çıkarttığı zaman hoca Gustavo'nun orada kule gibi havadan yerden geçirmediği bir düzen var.
Fenerbahçe kazanırsa 3 yıldızın bonservis bedeli çıkıyor. UEFA Avrupa Ligi'nde lider konumda olan Fenerbahçe 27 Ekim Perşembe akşamı Rennes ile grup liderliği için kritik bir maça çıkıyor. Gruptan lider çıkan takımlar 9 Mart tarihine kadar maç yapmayacak. İkinci sırada yer alacak 8 ekip ise Şampiyonlar Ligi'nden elenerek gelen 8 takımla 16 Şubat'ta düello maçları oynayacak. Fenerbahçe yolu uzatmamak ve 9 Mart'a kadar sadece Süper Lig'e konsantre olmak istiyor. Bunun için Sarı Lacivertler Rennes'i İstanbul'da yenmek zorunda. Beraberlikte ise iş 3 Kasım'da Polonya'da oynanacak Dinamo Kiev maçına kalacak. Rennes galibiyetiyle liderliği garantilemesi durumunda sıkışık takvimde rahat bir nefes alma şansı yakalanacak. Fenerbahçe ayrıca birincilik ödülü olarak ekstra 20 milyon lira kazanacak. Kanarya 3 milyon 630 bin eurosu katılım, 2.100 bin eurosu performans, 2 milyon 904 bin eurosu katsayı, 2,5 milyon eurosu da tahmini market geliri olmak üzere toplam 11 milyon 134 bin euro almaya hak kazandı. Grup liderliğiyle 1.1 milyon euro daha gelecek ve bu rakam 12.2 milyon euroya kadar çıkacak. Fenerbahçe bu hafta Ülker Stadı'nda oynayacağı Rennes maçından sonra Dünya Kupası için liglere verilecek araya kadar sadece bir kez İstanbul dışına çıkacak. Bu hafta ligde Atatürk Olimpiyat Stadı'nda İstanbulspor ile karşılaşacak. Sarı lacivertler sonrasında 3 Kasım'da UEFA Avrupa Ligi'nde Dinamo Kiev ile Polonya'da karşı karşıya gelecek. 7 Kasım'da Sivas ile mücadele edecek olan Kanarya, 12 Kasım'da Giresunspor'u evinde ağırlayarak puan farkını açmaya çalışacak ve Dünya Kupası sonrası ise Trabzon'a gidecek.
Fenerbahçe'ye 8 milyon euroluk piyango. Jorge Jesus yönetimindeki Fenerbahçe bu sezon yarıştığı kulvarlarda gösterdiği başarılar ile tüm futbol dünyasının dikkatini çekmeye devam ediyor. Sarı lacivertli ekip sezon başı transfer ettiği yıldız isimlerden önemli katkılar alıyor. Süper Lig'de 11. haftayı zirvede kapatan Fenerbahçe bunun yanı sıra Avrupa Ligi B grubundan çıkmayı garantileyen takım oldu. Fenerbahçe son dönemde sattığı oyuncular ve elde ettiği gelirle dikkat çekiyor. Sarı lacivertler parlattığı yıldızları astronomik ücretlerle Avrupa'nın önemli kulüplerine gönderdi. Bunun yanı sıra takıma yeni katılan isimlerin gösterdikleri performanslardan dolayı Sarı lacivertli kulüpte forma şansı bulamayan isimler başka takıma kiralık olarak gitti. Fenerbahçe takımdan kiralık olarak giden iki oyuncudan gelecek bonservise gözünü çevirdi. Jorge Jesus'un talimatları ile sezon başı takımda düşünülmeyen isimler ile yollar ayrıldı. Fenerbahçeli kurmaylar performanslarını düşük bulduğu Allahyar, Ozan Tufan ve Dimitrios Pelkas'ı Hull City'ye sattı. Sarı lacivertli kulüp bu üç isimden 10 milyon euroya yakın para kazandı. Bunun yanı sıra Marcel Tisserand 3 milyon euroya El İttifak'a transfer oldu. Fenerbahçe'nin büyük umutlarla transfer ettiği golcü futbolcu Mbwana Samatta istenilen performansı gösteremeyince Fenerbahçeli kurmaylar Samatta'yı Belçika Ligi ekiplerinden Genk'e kiraladı. Belçika temsilcisinde toplam 9 maça çıkan Tanzanyalı futbolcu söz konusu maçlarda bir kez rakip kaleleri sarstı. Genk, Şampiyonlar Ligi'ne katılması halinde Samatta'nın 4 milyon euroluk zorunlu satın alma opsiyonu devreye girecek. Genk şu anda Belçika Ligi'nde liderlik koltuğunda oturuyor. Sezon başı hazırlık maçlarında ve antrenmanlarda performansı düşük kalan Berisha, Augsburg'un yolunu tutmuştu. Alman ekibinde patlama yapan tecrübeli futbolcu için Augsburg harekete geçme kararı aldı. Alman kulübün bu hafta içinde Fenerbahçe ile Berisha'nın transferi için masaya oturacağı öğrenildi. Bundesliga'da ortaya koyduğu performansla dikkatleri çeken tecrübeli oyuncunun satın alma opsiyonu 4 milyon euro. Almanların bu opsiyonu kullanmasına kesin gözüyle bakılıyor. Fenerbahçe gözden çıkardığı Samatta ve Berisha'dan toplamda 8 milyon euro kazanacak. Mergim Berisha bu sezon Augsburg formasıyla toplam 6 maça çıktı. Bu maçlarda 2 kez rakip kaleleri sarstı ve bunun yanında 4 asist yaptı. Fenerbahçe'ye bedava yeni Heung-min Son geliyor. Son yılların en etkileyici sezon başlangıçlarından birisine imza atan Fenerbahçe'de bir yandan da transfer çalışmaları sürüyor. Sarı lacivertler geçtiğimiz sezon başında transfer edilen ve ardından 18 milyon euro karşılığında Napoli'ye satılan Kim Min-jae'nin müthiş performansı sonrası Uzak Doğu'ya gözünü dikmişti. Scout ekibinin bu alanda çalışmalar yaptığı ve yönetimin çok sayıda ismi gözlem altına aldığı belirtiliyordu. Bu isimlerden birisinin de Jung Yang olduğu öğrenildi. Gangwon takımında forma giyen 20 yaşındaki futbolcu her iki kanatta ve forvette görev yapıyor. Bu sezon 38 maçta 8 gol ve 4 asistlik performans sergileyen Jung Yang, ülke futbolunun en önemli yıldızı Heung-min Son'a benzetiliyor.
Genç yıldız Avrupa'dan çok sayıda kulübün yakından izlediği ve önümüzdeki sezon başında bir kulübe transferinin gerçekleşebileceği aktarılıyor. Fenerbahçe yönetimi geleceği çok parlak olan Jung Yang'la temasları önümüzdeki günlerde başlayacağı belirtildi. Kim Min-jae'nin Fenerbahçe'de oynaması ve ardından büyük bir sıçrama yapmasının bu transferde olumlu bir etken olacağı da gelen bilgiler arasında. Hücumun her bölgesinde oynayabilen Jung Yang iki ayağını da çok etkili bir şekilde kullanabiliyor. Genç yıldızın önümüzdeki sezon kariyerini Avrupa'da sürdürmesine kesin gözüyle bakılıyor. Fenerbahçe yıldız ismin bonservisini alacak. Gelecek için adımlarını şimdiden atan Sarı Lacivertli takım yıldız ismin transferi için görüşmelere başladı. Sezon başında kadrosuna 12 ismi katarak ciddi bir revizyona giden Sarı Lacivertlerde en sürpriz transferlerden biri de Ezgjan Alioski olmuştu. O dönem sol bekte Filip Novak ile Ferdi Kadıoğlu'nun yer alması nedeniyle bu bölgeye transfer beklenmezken Fenerbahçe bir anda Kuzey Makedonyalı oyuncuyu açıklamıştı. Geçtiğimiz dönemlerde özellikle Galatasaray ve Trabzonspor'la ismi anılan tecrübeli sol bekin transferi büyük bir şaşkınlıkla karşılanmıştı. Leeds United'dan Suudi Arabistan ekibi El Ahli'ye giden 30 yaşındaki oyuncunun form durumu da oldukça merak ediliyordu. Teknik direktör Jorge Jesus'un Novak'a gelecek planlarında yer vermemesi ve Çek oyuncunun takımdan ayrılması, Ferdi'nin de zaman zaman sağ bek, sol ön gibi farklı mevkilerde değerlendirilmesi sonrasında Alioski için aslında kadroda yer açıldı. Başarılı oyuncu da form durumu ve fizik kalitesiyle kısa sürede hemen hemen hazır olduğunu göstermişti. Fenerbahçe formasıyla 12 maçta 1 gol 1 asistlik katkı sağlayan ve camiadan geçer not olan Alioski bir yıllığına kiralanmıştı. Yıldız oyuncunun geleceği merakla beklenirken Arap Yarımadası'ndan flash bir iddia geldi. E-Sport, Sarı lacivertlerin deneyimli sol bekin bonservisini almak için şimdiden Suudi temsilcisi El Ahli ile görüşmelere başladığını duyurdu. Sizce Fenerbahçe Alioski'nin bonservisini almalı mı?